Aman tanrım, ayağımda ağrı falan kalmadı.
Bu harika.
Çok sevindim. Onu acı içinde görünce korkmuştum gerçekten.
Sarla, sanırım kızının elleri sihirliymiş. Teşekkürler kızım. Çok teşekkür ederim. Tanrı sana bereketli ve uzun ömürler versin.
Ah,
Prithvi'nin annesi çok şanslı bir kadın. Yakında senin gibi bir gelini olacak. Her zaman yanında olup onunla ilgileneceksin. Bu arada biraz da benimle ilgilenirsin.
elbette.
<laughs> Sarla, bence Preeta sana ve ailene Tanrı tarafından bahşedilmiş bir nimet.
Ben sadece bir doktorum Raki teyze. Sadece işimi yaptım.
Preeta, evet doktorsun. Ama senin her dokunuşun sihirli bir iksir gibi. Az önce yürüyemiyordum. Yani seni ne kadar övsem yetersiz kalır. Sarla, kızın insanların yüzlerini nasıl güldüreceğini çok iyi biliyor. Aileme geldiğinde evimi huzur ve mutlulukla doldurdun. Her şey için teşekkürler Preeta. Eğer Rişap Sherlin'le evlenmeyecek olsaydı, Preeta ve Rişap harika bir çift olurdu. O çok iyi bir kız. Çok saygılı ve dürüst biri. Keşke Preeta Prithvi ile evlenmeseydi. Karan'a abisine Preeta ile evlenmesi için baskı yapmasını söylerdim. Ve Preeta'yı da bir şekilde ikna ederdim. O çok tatlı bir kız. Keşke gelinim olsaydı.
Raki teyze, beni çok övdün.
Bunu hak ediyorsun canım. Hı?
Tamam. Aa, anne sen Raki teyzeye eşlik et ve dinlenmesini sağla. Raki teyzenin sevinçten dans etmesine izin verme.
<laughs> Hayır kızım, onunla ilgilenirim. Sen hiç merak etme. Hadi canım gel.
Lütfen zahmet etme Sarla, ben giderim.
Hayır olmaz. Doktorun böyle söyledi. Ben her zaman doktorların dediklerine uyarım. Hadi gidelim. Yavaşça yürü. Ayağına fazla yüklenme. Kızım sen de dinlen.
Sürekli Prithvi için olumsuz şeyler düşünmeyi bırakır mısın Karan? Hepimiz gördük. O çok dürüst ve iyi kalpli bir insan.
Planıma Preeta'yı dahil etmeden bir şey yapamam. Prithvi onu her seferinde ikna ediyor. O sersem çok akıllı. Preeta'yı her dediğine inandırıyor. Onu aptal yerine koyuyor. Ama artık bitti. Preeta bu videoyu izleyecek. Prithvi hakkındaki gerçekleri de görecek. Preeta'yı yanıma almalıyım. Ve Prithvi'yi ifşa etmeliyim. Bu kadar.
Tanrım, neden gülümsüyorsun Karan? Anlatır mısın bana?
Birçok nedeni olabilir. Yani sonuçta gülümsüyorum değil mi? Nedenini ne kadar düşünsen de bulamazsın. İstediğini düşün.
Hayır, yani bu gülümseme fazla iyimser. Az önce iyi haberler almış bir insanın gülümsemesine benziyor. Sanırım buraya tartışmaya gelmedin. Peki tartışmaya gelmediysen neden geldin? Merak ediyorum.
Güzel soru Preeta Arora. Bence sen oldukça akıllı bir kadınsın. İnsanın zihninden geçenleri hissedebiliyorsun.
Evet, akıllıyımdır.
Akıllı falan değilsin. Çünkü her zaman aptalca davranıyorsun. Kimsenin aklından geçenleri tahmin bile edemiyorsun ve kimin haklı olduğunu bir türlü göremiyorsun.
Doğru söylüyorsun. Az önce bir hata yaptım. Tartışmaya gelmemişsin demiştim ama tartışmaya gelmişsin sersem kriketçi.
Tamam. Tamam. Bu tuzağa düşmeyeceğim. Bu tartışmaların bir tuzak olduğunu düşünüyorum.
Tuzak mı?
Bence artık barışmalıyız. Ne dersin? Beni dinle. Küstahlıklarına katlanıyorum çünkü...
Aa evet, çünkü babaannenin doktoruyum. Ayrıca Rişap bana çok güveniyor. Mahesh amca ve Raki teyze de beni çok seviyor, öyle değil mi?
Vay, hafızan çok iyiymiş. Ha bu arada seni çok yanlış anladığımı fark ettim Preeta.
Öyle mi? Öyleyse hatanı telafi et.
Prithvi'yi ikimiz de yanlış anladık.
Doğru. Birine kötü bir insan olduğunu söylemek büyük bir hatadır. Onun kötü biri olmadığını sana defalarca söyledim. Her neyse, geç de olsa Prithvi'nin ne kadar iyi bir insan olduğunu anladın.
Acaba ben olmasaydım ona neler olurdu? O çok saf biri. Herkes onun bu saflığını kullanabilir.
Ne düşünüyorsun? Benimle alay etmek için bir şey düşündüğüne eminim.
Biz arkadaşız. Seni önemsiyorum. Benim için senin mutlu olman çok önemli. Şimdi elinden tutup seni aşağı indirmek istiyorum. Sana istediğini vereceğim.
Ne?
Ya, seni Prithvi'nin yanına götüreceğim. İstemez misin? Hı?
Ah, şükürler olsun. Karan artık benim istediğim gibi bir arkadaş oldu.
Seni koruyacağım Preeta. Seni Prithvi'den koruyacağım. Şu anda kalbinin kırılmasını hiç istemiyorum. Ama kalbin kırılacak. Hiç merak etme sen. Uzun süre üzülmene izin veremem. Yüzünün tekrar gülmesini sağlayacağım. Çünkü gülüşün ve mutluluğun benim için çok önemli.
Sen gerçek bir dostsun Karan. Sonunda bu düğünün ailem için ne kadar önemli olduğunu anladın. Teşekkür ederim arkadaşım. Benim için fikrini değiştirdin.
Onu öldürdüm. Tapsi'yi ellerimle öldürdüm. Ne yapacağım şimdi? Eğer bunu yaptığımı öğrenirlerse o zaman ne yapacağım ben? Tanrım. Hayatım mahvoluyor. Nişanım ve düğünüm bozulur. Her şey mahvolur. Her şey. Hayır. Hayır olmaz. Bu, bu, buna izin veremem. Buna izin veremem. Ne yapacağım ben? Bir kez, bir kez daha denemeliyim. Tapsi. Dinle Tapsi. Lütfen uyan Tapsi. Hey, Tapsi. Tapsi, Tapsi, Tapsi. Şu anda rol yaptığını biliyorum. Rol yaparak beni kandıramazsın. Dinle. Peşini bırakacağım. Sana bulaşmayacağım. Lütfen bir şey söyle. Ta- Tapsi, konuşsana. Tapsi, Tapsi.
İnanamıyorum. Gerçekten çok sıradan bir dekorasyon. Bunu bile beceremiyorlar. Ama gösteriş yapmaya çalışıyorlar. Hiç anlamıyorum.
Karan Prithvi'yi ifşa etmek istiyor.
Biliyor musun? Geçen gün o basit kadın Sarla Arora bizi nişana davet etmek için eve geldi. Ve nedense bana sinirlendi. Bana bağırdı ve saçma sapan konuştu. Bu duruma o kadar şaşırmıştım ki ona hiçbir şey söyleyemedim. Sonra Sarli'nin çok basit biri olduğu aklıma geldi. Kenar mahalleli insanı böyledir. İşte o zaman bir karar aldım. Preeta'nın nişanlanmasını engelleyeceğim.
Ne? Ama neden?
Çünkü Arora ailesinin acı çekmesini istiyorum. Herkesin önünde rezil olsunlar istiyorum. Kimsenin yüzüne bakamasınlar. Onları bu halde görmek beni çok mutlu edecek. Biliyor musun Sherlin? Planım harika ilerliyor.
Sen aklını mı kaçırdın? Tatlımın hayatını mahvedeceksin.
Tatlım mı dedin?
Tapsi öldü. Her şeyi berbat ettim. En iyisi Sherlin'i arayayım. Evet, Sherlin'i aramalıyım. O beni kurtarabilir belki. Büyük bir hata yaptım. Ben...
Şey teyze, ben özür dilerim. Sadece dilim sürçtü. Aklım yerinde değil. Aslında bu biraz özel ama sana anlatacağım. Biz baş başayken Rişab'a tatlım diye hitap ediyordum. Affedersin ve e, e, Preeta'nın ne kadar kurnaz biri olduğunu biliyorsun teyze. Yani nişanı iptal olursa tekrar Rişab'ın peşinden koşmaya başlar. Lütfen teyze, yalvarırım. Bu nişana engel olma.
Senin sorunun ne Sherlin? Beni doğru düzgün dinlemedin bile. Ben sadece Prithvi ve Preeta'nın nişanında sorunlar çıkaracağımı ima ettim. Nişan gerçekleşecek. Çünkü bu nişan Luthra ailesi için çok önemli. Ama itibarları zarar görecek. Herkes onlarla alay edecek. Alay konusu olacaklar. Hı? Onları bu duruma düşürmek bana huzurlu hissettirecek. Mutlu olacağım. Eğer paran yoksa gösteriş yapmaya ne gerek var?
Of tanrım. Aç şu telefonu Sherlin. Lütfen cevap ver Sherlin.
Tabii. Aynen öyle.
Evet Sherlin, öyle. Kesin olarak istediğim bir şey var. Preeta mutlaka nişanlanmalı. Bu ailemize itibar sağlayacak. Yoksa o varoş kız yine Rişap ve Karan'ı etkilemeye çalışır.
Şey, teyze affedersin. Telefona bakmalıyım. Çok çaldı. Hemen dönerim. Alo?
Sherlin tatlım. Dinle. Be, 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 ben, ben büyük bir hata yaptım. Çok ciddi bir hata. Ben az önce Tapsi ellerimle boğarak öldürdüm Sherlin. Onu boğarak öldürdüm.
Ne?
Sherlin tatlım. Lütfen bana yardım et. Ben, ben, ben büyük bir hata yaptım.
Neredesin sen?
Damat odasındayım. Lütfen gel ve bana yardım et. Lütfen Sherlin, ben yakalanmadan buraya gel.
Ne oldu Sherlin? Kim aradı? Sherlin!
Sherlin neden böyle garip davranıyor? Cevap bile vermeden gitti. Neden acele ediyordu ki? Bu işte bir iş var. Onu takip edip ne olduğunu öğrenmeliyim. Bunu yapacağım.
<laughs> Sen şimdi, affedersin, sadece beni bekle. Sakin ol.
Ta tamam ama çabuk gel.
Sherlin'in bir şeyler sakladığına eminim. Telefonu açınca morali bozuldu ama neden? Onu arayan kimdi?
Yavaş.
Neredeyse hiç ağrım kalmadı.
Hey, önüne bak. Kör müsün sen? Çekil önümden.
<laughs> Galiba Karina çok sinirlenmiş.
Um, sorun değil. Sen burada oturup dinlen. Neden sinirlendiğini öğreneceğim, tamam mı?
Tamam.
Burada otur.
Sarla teyze, Peder Bey seni arıyordu.
Heh.
Ayrıca onların yanında olmadığın için babaanne biraz sinirlenmeye başladı.
Karina'nın yanına mı gideyim, Peder Bey'in yanına mı? Bir şey isteyebilir miyim?
Elbette.
Karina'yı gördüm, çok endişeliydi. Bu yüzden yanına gidip ne olduğunu sormak istedim. Raki ayağını burktuğu için bunu ben yapmalıyım. Ee, e, Karina'ya bakar mısın? Peder Bey'in yanına gideceğim.
Tamam olur ama sen iyi misin? Endişeli görünüyorsun.
Hayır hayır, ben iyiyim. Lütfen Karina'ya bir şey olup olmadığını sor, olur mu canım?
Tamam. Tamam.
Teşekkür ederim, sağ olun. Hadi gidelim. Aa, aa, affedersiniz.
Aman tanrım. Sen önüne bakmıyor musun? Neden elinde içecekle dolaşıyorsun? Bunu bilerek yaptığının farkındayım.
Üzgünüm ama söylediğiniz şeylerin benim için önemi olmadığını bilmenizi istiyorum. Benim böyle şeylere zamanım yok. Hadi kızlar.
Benimle nasıl böyle konuşursun sen? Bir şeyi unutmuşsun. Bu Arora ailesinin nişanı. Bizler burada misafiriz. Misafirlere karşı kibar olmalısın. Anlıyor musun?
Buraya Şirişti ile tartışmaya geldiğine eminim. Sarla teyze de bu yüzden gergindi. Ne yapacağım? Sanırım gitmeliyim.
Buna inanamıyorum. Her zaman... Samir, buraya gel. Arkadaşına insanlarla konuşmayı öğret.
Hayır sus.
Şirişti ben...
Tek kelime bile etme Samir. Asıl Karina teyzen insanlarla konuşmayı öğrensin. Buna onun ihtiyacı var. Bekle e, Sa- Samir. Neden sinirimi Samir'den çıkardım ki? Of. Çok aptalım. Ne yapıyorsun Şirişti? Ona karşı nazik olmazsan sana olan duygularını öğrenemezsin. Bu sefer haklıydı. Onu azarladığım için gitti. O tam beyefendi. Çok şükür Prithvi gibi değil.
Sersem Karan, Punu'nun hayatını mahvetmeye kararlı. Nişanı engellemek istiyor. Punu'nun başını belaya sokmak istiyor. Şimdi de Prita'nın elini tutuyor. Prita'dan da onun kadar nefret ediyorum. Punu'nun bu hale gelmesinin tek sebebi o. Punu onun yüzünden bir cinayet işledi. Elimde olsa ikisini de hemen şimdi öldürürdüm.
Sherlin, sen burada ne yapıyorsun? Yani parti alt katta. Sen birini mi arıyorsun?
Hayır hayır. Ben makyajımı temizlemeye gelmiştim. Gitmem gerekiyor.
Hadi.
Samir, onunla konuşmalıyım. Hayır. Aa, hayır Şirişti. Ona karşı biraz daha kibar olmalısın. Ona her zaman bağırıyorum ve zavallı Samir ise sadece beni dinliyor. Gidiyor ve istediklerimi söyleyemiyorum. Ona iyi davranmalıyım. Normal bir kız nasıl davranırsa öyle davranacağım. Biraz zor ama yapabilirim.
Ne var Şirişti? Yine öfkeni kusmaya mı geldin?
Öfke mi?
Evet.
Neden ki? Lütfen saçmalama Samir. Sersem.
Bir dakika Şirişti. Acaba bugün kafana bir şey mi düştü? Kendinde misin, ha?
Elbette.
Öyleyse neden garip davranıyorsun?
Neden böyle diyorsun? Seni anlamıyorum. Ne demek istiyorsun?
Seni daha önce hiç gülümserken görmemiştim. Kızlar utandıklarında nasıl gülüyorsa sen de öyle gülüyordun.
Çünkü ben de bir kızım. Ben de diğer kızlar gibi gülümseyebilirim. Bak.
Dur dur, dur Şirişti.
Neden?
Ben seni olduğun gibi seviyorum. Başkası olmaya çalışma.
Bekle! Nereye gidiyorsun?
Ne oldu ki?
Şuraya bak. Ne görüyorsun?
Karan abim ve ablanı. Peki sen ne görüyorsun?
Çok sıkıcısın Samir. Senin romantizm denen şeyden hiç haberin yok mu? Onlara baksana. İşte dünyanın en iyi çifti. Ama ablam kendisi için ideal kişinin o olduğunu bilmiyor. Birdenbire Prithvi ortaya çıktı. Şimdi ise ablam o yapışkan Prithvi ile nişanlanıyor.
Bak Şarla teyze orada.
Ne?
Bunu ona söyleyebilirsin.
Sen aklını mı kaçırdın Samir? Başımı belaya sokma.
Şirişti, burada ne işin var sana?
Anne?
Hindistan cevizi al demiştim. Peder Bey bizden istedi. E, sense burada oyalanıyorsun kızım. Hadi lütfen.
Eniştemi arıyordum anne.
Ama
Demek istediğim Prithvi'yi arıyordum. O, o, o benim eniştem ya.
ben de Prithvi'yi arıyorum ama nerede bilmiyorum doğrusu.
Arayayım mı?
Hayır, senin burada kalıp misafirlerle ilgilenmeni istiyorum Şirişti. Bunu ben hallederim. Nereye gitti acaba bu çocuk?
Oh.
En azından seni kontrol edebilen birinin olduğuna sevindim.
Biliyor musun, şu anda tam olarak Prithvi gibi davranıyorsun ve ve ben ondan nefret ediyorum.
Öyle mi? Sen de tıpkı Sherlin gibi davranıyorsun. Ve ben de Sherlin'den nefret ediyorum. Ha.
Sherlin mi? Sherlin'e mi benziyorum ben?
Sen ne yapıyorsun?
Bekle. Ne, ne yaptım?
Ne oluyordu?
Hayır, hayır. Düşündüğün gibi bir şey yok tatlım. Ben, ben sadece Tapsi uyansın diye bir şeyler deniyordum.
Neden? Öldüğünü söylemedin mi? Eğer öldüyse bu yaptığın iğrençsin.
Ne diyorsun sen? Beni yanlış anladın. Seni aradıktan sonra onu bir şekilde uyandırmaya çalışmam gerektiğini düşündüm işte. Yoksa başım belaya girecekti. O kadar. Beni yanlış anlama tatlım. İnan bana, böyle yaparak ölü birinin diriltilebileceğini okumuştum ben.
Sana zerre kadar güvenmiyorum Prithvi. Sana bu kızdan uzak durmanı söylemiştim. Ama hayır, durmuyorsun.
Ne duramaması? Ne diyorsun tat?
Sus, kontrol edeceğim. <sighs> Çok şükür. Nabzı atıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.